Çend mere, çend mere?
Adana'da karpuz hasatı 15 gündür devam ediyor. Bu sene zaten gecikmeli başlamıştı karpuz hasatımız. Şu anda da yavaş seyrediyor çünkü havalar serin ve yağmurlu geçiyor. Şu an daha insanların karpuz yeme alışkanlığı da yeni yeni oluşmaya başlıyor. Ve bundan sonra da hızlanacağını düşünüyoruz. Ancak geçmiş yıllara oranla Adana'da karpuz ekimi bu yıl daha düşük. Geçen yıllarda 100-110 bin dekar olan karpuz ekim alanımız bu sene 80 bin dekar civarında. Bu da tabii rekolteyi etkiliyor. Ortalama dönüme 5-7 ton civarında bir karpuz hasat ediyoruz. Bu ilerleyen dönemlerde, yani yerli açık karpuz çıktığında da 10 tona kadar ulaşır. Ve bu hasatlar ilerledikçe de piyasadaki karpuz yoğunluğu da artar ve piyasalar belli bir dengeye oturur diye düşünüyoruz. Şu an piyasada dün 5 lira civarında seyrediyor. Bugün tekrar bir toparlanma yaşadı. Yani karpuz şu an 6-7 lira bandında. Ve piyasanın bu sene çok düşeceğini düşünmüyoruz. Bunun da sebebi rekoltemizle alakalı. Ancak bizden sonra diğer illerde de karpuz hasatı başlarsa belki o zaman piyasa daha uygun hale gelir diye hesap ediyoruz. Karpuz yetiştiren çiftçilerimizin Tarım ve Orman Bakanlığımızın desteği, mazot ve gübre desteği var. Bunun dışında herhangi bir desteğimiz yok. Bunun dışında da karpuzcuların tamamı Tarsim yapar, Tarsim sigortası. Orada da %50 bakanlığımızın ve devletimizin desteği var. Bundan çiftçilerimizin çoğu da faydalanıyor. Çünkü karpuz erken ürün olduğu için muhtemelen ya bir doluya ya bir dona maruz kalabiliyor. Çiftçilerimize de, zarar gören çiftçilerimizin de zararlarını karşılıyoruz. Bunun geçmiş yıllarda örnekleri var. Ama bu sene Allah'a şükür iyiyiz. Yani temennimiz hiç zarar görmeden bu işlerin tamamlanması. Şu an seyrimiz iyi gidiyor. İnşallah tamamlarız diye düşünüyorum.